Merhabalar, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak ben Zeynep. Bugün birlikte yine çok güzel bir konuyu konuşacağız. Biliyorsunuz ki kendi hikayemden esinlenerek size bazı sorunlarımla nasıl başa çıktığımı anlatıyorum. Ve bu serinin ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümde bu seriye neden başladığımı anlatmıştım. Merak ediyorsanız dinleyebilirsiniz. Bu bölümde konuşacağımız konu birinci bölümle bağlantılı ama daha farklı maddelerin olduğu bir bölüm. Evet, konuşacağımız konunun başlığı şu. Enerjim düştüğünde kendimi nasıl ayağa kaldırıyorum? Öncelikle enerjimizin düşmesinin sebepleri aslında mutsuz hissettiğim günlerdeki sebeplerle çok bağlantılı oluyor. Fakat bazı günler hem bedensel hem psikolojik hem zihinsel olarak enerjisiz hissedebiliriz. Bu çok normal ve bende çok sık oluyor. Bir öncekinde de söylediğim üzere birazcık daha negatifliğe ve olumsuzluğa yatkın bir yapım var. Fakat buna rağmen olumluluk ve enerjimi daha yüksek bir seviyeye getirme konusunda iyi yol kat ettiğimi düşünüyorum. Bunun sebeplerinden bahsedeceğim aslında size birazcık. Nasıl, neden şu an daha iyi hissediyorum ve bu enerjim düşük bir insan olmama rağmen kendimi daha çok yükselttim ve dışarıdan hani ne kadar pozitifsin iltifatları almaya başladım. Ve bu benim için çok değişik bir durum çünkü gerçekten negatif bir insandım. Fakat artık etrafımdaki yeni tanıştığım neredeyse her insandan çok pozitifsin e, iltifatlar alıyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor ve bana çok iyi geliyor. O zaman hemen başlıyoruz. Şimdi enerjimizin düşme sebeplerinden çok değinmeyeceğim burada. Çünkü bir önceki bölümde bahsetmiştim. Tamamıyla aynı sebepler diyebiliriz enerjinin düşme sebepleri. O yüzden direkt olarak neler yaptığımdan ve nasıl ayağa kalktığımdan bahsetmek istiyorum. Burada da yine madde madde ilerleyeceğiz. Şimdi kendimi hayal ediyorum. Enerjimin düştüğü bir güne gidiyorum. Evet, enerjimin düştüğü günlerde yazı yazmaktan ziyade enerjimi hızlı toplamak isterim ben. Şimdi yazı yazmayı çok seviyorum ve mutsuz olduğum anlarda yazı yazarım. Ama enerjimi yükseltmek istediğim anlarda yazı yazmaktan ziyade bir an önce kalkınmak isterim. Çünkü yazı yazmak benim için bir tık uzun. Ben başladım mı uzun sürüyor. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Önceden bazı sayfalar hazırlıyorum. Enerjimin düştüğünde okuyup kendimi yükseltmem için kullanabileceğim sayfalar.
Birazcık bu sayfalara ayrıntılı gireyim. Örneğin pozitif bir günümdeyim. Bir bölündü. Örneğin o gün pozitif bir günümdeyim ve mutlu hissediyorum. Şöyle yapıyorum. Mutlu olduğum anlarda kağıtları alıyorum işte ve şöyle başlıyor kağıttaki ilk şey. Şu an mutsuz hissediyor olabilirsin. İşte veya başka bir kağıt. Şu an enerjini düşük hissediyor olabilirsin gibi bir tane de olsa olur bu bir A dört kağıdına. Oraya ne yapacaksınız biliyor musunuz? Siz düşükken düştüğünüzde sizin aklınızı yerine getirecek, sizi ayağa kaldıracak ne biliyorsanız o cümleleri yazacaksınız. Sadece sizin motivasyon. Bu öyle bir kağıt olacak ki sizin internetten motivasyon içerisi, içeriği tüketmenize gerek kalmayacak. Bu kağıdı okuduğunuzda bizzat kendiniz kendinizi motive etmiş olacaksınız. Hatta ben şey yapıyordum. Bu kağıdı yazıyordum. Sonuna da hani kendim böyle motivasyon ayağa kaldıracak her şeyi yazmışım. Amacımı, hayattaki amacımı yazmışım. Neden enerjimi toplamam gerektiğini yazmışım. Neden başlamam gerektiğini yazmışım, yazmışım, yazmışım. Ve en sonunda da şey yazıyor hani şu an bu şarkıyı dinle. Size en motivasyonunuzu yükseltecek o şarkının adını oraya yazın ve o kendinize yazdığınız mektubunuzu, kağıdınızı okuduktan sonra o şarkıyı dinleyin. Bakın gerçekten bu sayede enerjinizin hala düşük olma ihtimali düşük. Neden bunu bu kadar net söylüyorum? Çünkü siz kendiniz kendinizi motive ediyorsunuz. Ya benim burada size dediğim işte şöyle yap, böyle yap gibi motivasyon cümleleri hiçbir işe yaramaz. Çünkü ben sizi tanımıyorum. Siz de beni tam olarak tanımıyorsunuz. Ben neleri severim, nelerden mutlu olurum ya da nasıl bir hayat yaşıyorum. Ailemle aram nasıl, sevdiklerimi kaybettim mi? Ya o kadar birbirimizden farklı hayatlar yaşıyoruz ki. O yüzden internetteki motivasyon videolarının da bizi yaklaşık max bir günlük tutuyor olmasının sebebi bu. Çünkü gerçekçi değiller. Ya bize sadece hayallerimizi hatırlatıyorlar. Ama hayallerimizi neden gerçekleştirmemiz gerektiğini sadece biz biliyoruz. Sen kendi hikayeni biliyorsun, ben kendi hikayemi biliyorum. Bu yüzden kendinize ait bir motivasyon içeriğiniz olsun. Kendinize ait bir enerji deponuz olsun ve hiç kimseye ihtiyaç duymayın. Birinin kalkıp size havalı cümleler söylemesini beklemeyin. Bir videoya muhtaç olmayın. Sadece kendi yaşamınıza özel, kendinize ait cümleleriniz olsun.
İkinci madde de aslında bağladım. Enerjinizi yükseltecek müzikler dinleyindi. Ben böyle yapıyorum. Şöyle, hani böyle mutlu anlarınızda size hayallerinizi hatırlatan şarkılar vardır. Bir tanedir belki de size gerçekten iyi geliyordur. Ve o şarkıyı o kadar çok dinlemişsinizdir ki bıkmışsınızdır. Ama yine de o şarkıyı çalma listenizden çıkartamıyorsunuzdur. Çünkü size hissettirdikleri çok güzeldir, çok farklıdır. İşte böyle durumlar için seçtiğiniz o şarkıyı bir kenarda tutun ve enerjiniz düştüğünde bu şarkıyı dinleyin. Ben böyle yapıyorum ve çok iyi geliyor. Örneğin bir ara benim kendi hikayemde, yolumda beni ayağa kaldıran şarkının adı Something Just Like This'ti ve çok seviyordum o şarkıyı. Beni yükseltiyordu, ayağa kaldırıyordu. Evet, benim yaptığım bir diğer şey ise şu. Yeni bir yol arıyorum kendime genellikle. Beni heyecanlandıracak, yeni yapmaya başladığım ve bana bir şey kazandıracak bir aktivite bulmaya çalışıyorum. Örneğin ben yazı yazmayı çok seven bir insanım ve yeni bir defter düzeni oluşturmayı hayal ediyorum. Yeni bir defter almaya çalışıyorum ve o defteri yeni bir amaç için kullanmaya çalışıyorum. Yani bunlar basit örnekler. Beni iyi hissettirecek yeni bir girişime başlıyorum aslında. Enerjim düşük ya mesela, beni tekrar ayağa kaldıracak, heyecanlandıracak bir aktivite bulmaya çalışıyorum. İşte bir YouTube kanalı açmak olabilir. Bu ilk baştaki süreçte de sizi çok heyecanlandırır. Bir Instagram hesabı açmak olabilir ya da yeni bir hedef belirlemek ve o hedef için tekrar ayağa kalkmasın. Hadi bir de bir yol, bu yolu dene şeklinde ayağa kaldırmalar gerçekten o anda çok büyük bir enerji yüklemesine sebep oluyor ve kaldığın yerden seni ayağa kaldırıyor diyebilirim. Bu arada seriye başlamadan önce şey diye düşünüyordum. Hani sadece benden bahsederim diye düşünüyordum. Fakat aralarda size de tavsiye verdiğimi fark ediyorum. Ama bu da hoş oldu. Yani zaten kendi yaptıklarımı söylüyorum. Ve bence gerçekten de yani herkese iyi gelebilecek şeyler bunlar. Sadece kendinize göre yontmanız gereken şeyler. Ve evet, bir de fiziksel bir şey söyleyeyim. Dans ediyorum ben. Yani hiç böyle profesyonel bir şekilde değil ama kendim kenarıya bir şarkı açıyorum ve evde öyle çılgınlar gibi de dans ediyorum. Çünkü bu gerçekten iyi geliyor ve gerçekten enerji yükseltiyor. Gerçekten yükseltiyor yani. Hem bedenin hem aklın ayağa kalkıyor. O sırada bir şeyler pek de ciddi gelmemeye başlıyor. Ve enerjim yükseliyor benim. Kendimi ayağa kaldırmama sebep oluyor. Siz de yapabilirsiniz. Öneri. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Aklıma gelenler bunlar ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.